Merhaba arkadaşlar, bugün sizlerle birlikte bir videomuz var. Videomuz bir oyun tanıtımı. Ben bu oyunu oynayacağım ama götüm yemiyor. Ee, oynasam mı oynamasam mı, ben size tanıtım videosunu açayım. Siz izleyin. Evet arkadaşlar, e, oyunumuz bu. Bunu siz de Face'ten oynayabilirsiniz. Ben de şu an başka bir yerdeyim de akrabadayız. Arkadaşlar alt videonun altına yazabilirsiniz bu oyunu oyna ya da oynama. İyi günler, iyi oyunlar.